Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz ama neden video girişi değişik oldu biliyor musunuz? Bugün eğer kendi ismimizi söylerse video bitiyor. Neyse, hemen videomuza geçelim. Evet, eğer bu videoya hiçbir zaman kendi ismimi söylemezsem abi kesinlikle video bitmeyecek. Böyle bir garanti verebilirim. Yani bir yerden sonra ben ismimi kesinlikle söyleyeceğim. Yani bu video fikri de nereden aklıma geldi biliyor musun? Dedim ki benim yarın video çekmem. Ondan sonra dedim ki benim yarın video çekmem lazım ama yarın bir video konun var mı? Sonra düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki bak Erşen abi. Aa ben disguise olmamışım ki. Hayır, kendi ismimi söyleyecekler ve bu benim sürekli şeyime gidecek, garibime gidecek. Neyse, siz videoyu başındayken arkadaşlar, videonun başındayken videoya like atmayı unutmayın ki güzel bir video olsun. Abi işte disguise olmayınca da ne olur onları da bir görelim hazır hani oyuna girmişken. Şu camı bir kapatabilirsem canım, bir saniye, bir saniye. Lütfen ismimi söylemeyin, okumak istemiyorum. Okursam bilinçaltıma kazanır. Bilinçaltıma kazanırsa da elbet bir şekilde söylerim. Bak hala camı kapatalım bir saniye. Abi lütfen ismimi söylemeyin ya. Vallahi bak bilinçaltıma kazıyorsunuz. Ben zorla şimdi söylemek zorunda kalacağım. Kanka seni bir uçurdum bakalım. Harbiden uçurduk bu arada. Harbi harbi uçurduk bu arada. Arkadaşlar videonun başındayken videoya bak. Şu güzel çocuğu üzmemek için kendimden çocuk diye bahsediyorum. İsmimi söyleyemiyorum arkadaşlar kesinlikle. Eğer al bana da oyunu salıyorlar. Ben kimim ki arkadaşlar? Ben normal bir insanım değil mi? <laughs> Tamam güzel. Şunu da kestik. Hop. Clean up yedik ama hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Neden biliyor musunuz? Biz şeyiz. Biz oyuncuyuz arkadaşlar. Biz Allah. Tamam sen de sıkıntı değilsin kanka. Seni de keseriz. Ender Pearl alalım. Bu arada geçen videoda arkadaşlar Ender Pearl'ü yere atmışım. O yüzden 1500 like gelmemiş. Eğer bu videoya 1500 like gelirse bir daha hiçbir Ender Pearl'ü yere atmıyoruz arkadaşlar. Ve bundan sonra çok zor durumda kalmadıkça da kullanmıyoruz. Mesela şöyle kullanmak yok, tamam mı bundan sonra? Hani yapıyorum ya videolarda tilt oluyorsunuz. Kanka fotoğraf videodayken çekilemiyorum ama lobideyken söz veriyorum. Bak söz veriyorum, eğer video sonunda olursan fotoğraf çekileceğiz ama yoksan çekilmem. Neyse tava basmak istemiyorum. Her bastığımda bir tık tedirgin oluyorum. Şimdi bakalım pusulamız var zaten bizim, o pusulayla bir gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu sizlerden 1500 like bekliyorum. Bu arkadaşımıza da setimizi atalım. Gel gel tamam hadi gel. Bak bu arkadaş naked son kalan arkadaşlar bundan. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar, ben videodayken sadece son kalan arkadaşlarla fotoğraf çekileyim. Çünkü onun dışında aksiyon olmuyor. Video dışında tabii ki çekiliyorum ama video içerisinde çekilemiyorum. Al kanka itemleri. Al bakalım. Bunları da al. Hayır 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 hayır. Bak bu kanalda kardeşim oyun salmak yok. Ne kadar güzel bir skinmiş lan o. Al bakalım şunları. Al kanka. Sharpness kılıç falan da var. Bunları da al. Hadi biraz biraz hızlı. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de videoya bak unutuyorsunuz. Yoksa hani abone olup bildirimleri de açıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz ama like'ları arkadaşlar bir 1500 like'ın üstüne çıkalım yani. Demediğim sürece atmıyorsunuz. Şunu da al kanka. Demir chestplate'im var mı benim? Yok. Tamam sıkıntı yok ama. Bunu bana at. Bunu bana alsın bu arkadaş. Onu ben giyeyim.
Yani eşit olsun. Bir tık. Neresi eşit oldu bilmiyorum ama hadi go. Hadi go bakalım. Çünkü ben bu arkadaşı büyük ihtimalle yakacağım falan, sıkıntı olmasın. Hadi bakalım dostum. Yani disguise olmadım ama sonraki roundlarda olacağım tabii ki. Yoksa arkadaşlar hani oyunun pek bir keyfi çıkmıyor. Bu arkadaşımızı da kestik. Eline sağlık. Güzel oynadı açıkçası. Hemen şu fotoğraftan arkadaşlarla ben fotoğraf çekileceğim. Ondan sonra disguise olup ikinci roundumuza geçeceğiz. Let's go. Hello hello hello. İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki en son bizden katılan ve ailemize katılan arkadaşın isimleriyle videolarda oynuyorum. En sonunda işte Ezgi PvP adlı bir arkadaşımız katılmıştı aramıza. O yüzden ben de onunla oynuyorum şu anda. Şimdi bir saniye. Yine mi aynı map? Yok ama benzeri. Yok, aynı map sanırsam. Bakayım mı? Yok, aynı map değil, benzeri ama. Kanka merhaba. Kanka merhaba. Oğlum kızım diye beni küçük mü gördünüz? Bak kafanıza bunu koyarım böyle. Zincir kaskımız var bizim oğlum. Hayırdır lan? Bir şey diyeceğim. Ben seni daha demin kesmedim mi? Ben şu diamond kaskı, ay, diamond pantolonu bir giyeyim. O chest'i açana kadar da seni burada bir keseyim. Şunu da koyman pek fena olmadı. Düşmedik aşağı en azından. Dostum biz kimiz biliyor musun? Bak biz böyle kolay kolay ölmeyiz çünkü biz Ezgi PvP'yiz. Hadi bakalım, sizlere de fake getirdim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yayınlar falan yapıyoruz. O yayınlara katılmak için de arkadaşlar bildirimlerinizi de açmadıysanız bak. Bunlar tamamen hatırlatma amaçlı arkadaşlar. Yoksa hani farklı bir amacım yok. Bu arkadaşa direkt alacağım, 20 kalp var ama belki o bayağı tehlikeli bir oyuncu bu arkadaş. Bak strafe strafe atıyor. Güzel oynuyor ama biz clean up yiyeceğiz. Çünkü öyle 6. hislerim var biliyorsunuz benim. Tamam, şu Gapple'ı aldık en azından. Şöyle envanterimizi alırsak. Tamam, bu arkadaş güzel oynuyor. Bununla güzel bir kapışma yapacağız. Ama kaskı alsaydım. Bir dakika, bir dakika. İskeleton kullandıysan kardeşim ben de kullanırım. Üstüne yakarım seni. Şöyle gelirim aşağıya doğru seni yolcu ederim kanka. Düşmedin değil mi lan? Artist ha, düşmüş, güzel. Güzel oynadı arkadaş. Güzel oynadı da kestik. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ezgi PvP'yiz. Ben size boşuna demiyorum arkadaşlar. Boşuna demiyorum. Şimdi bak burada bir iki tane. Ha tamam, bunlar bizim şeyler ya, yoldaşlarımız arkadaşlar. Bizim hayatımızı kurtardılar. Yeri geldi bizim için şehit oldular. Yeri geldi bizim için oltayla aşağı atıldılar. O yüzden bu arkadaşlara sonsuza dek saygım var ama sadece benim takımımda olduklarında. Bak 360 tık. Oo, wow, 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 kanka. Bak ben buna saygı duyarım. Bu yaptığın işe şu anda saygı duyarım. Güven Ergen. Gülben Ergen mi lan? Ha, Güven Ergen. Tamam Güven Ergencim. Arkadan demeyelim. Hadi bakalım yoldaşım benim. Sık. Sık oğlum. Sık. Bizde oktan mermiden bol ne var lan? Sık kafasına sık. Bak şuradan kıçı gözüküyor. Heh. Oradan oradan. Şuradan da vurduk bir tane. Daha da vuramayız kanka herhalde onu. Ben şöyle yine evren yolunu yapayım arkadaşlar. Evren yolumuz var bizim biliyorsunuz. Ama bak. Bak kardeşim. Evren yoluna saygın olsun. Öyle kolay bir hani düşüremezsin bak. Evren yolu asla her zaman işe yarar arkadaşlar. Evren yolunda aşağı düşme gibi. Sal bir kız mı? Bak sen bana bunu yapmayacaktın oğlum. Bana kız demeyecektin. Bak benim şu hayatta bir tane kuralımız vardı. Bana Allah, ben fall damage'den ölüyorum. Hayır, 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 hayır.
Evet, hala henüz kendi ismimizi söylemediğimiz için partlara devam edebiliriz ama bir yandan da şimdi şunu fark ettim. Kız bir oyuncu olarak oynamak gerçekten çok zor herhalde. Herkes bir şeyler söylüyor. Aa tamam, bir tane benim erkek olduğumu anlayan oldu. Ben aşağı atlıyorum ya. <laughs> Hadi bakalım, ben fake'e bayılıyorum ya. Yiyenler bir yedim yazabilir mi arkadaşlar? Yoksa tutacağına emin olan benim Pro Ender Pearl'lerime güvenen izleyicilerim de yorumlara Pro Winner yazsın. Hadi bakalım, Pro Winner yazsın mı söyleyemiyorum. Allah! Oğlum bak öyle gelinir mi? Aklımız gitti ya. Bir de zaten fire var görüyorsun kanka, bak turuncu turuncu çıkıyor üstümüzde. Yani niye bizi yakmaya çalışıyorsun? Şunu da hemen yiyelim. Mr. Metekan. Bu arkadaşımıza doğru gidelim. Suyu varsa öldü, yoksa da öldü. Arkadaşımızı şurada bir güzel keselim. Eline sağlık dostum. Senin de kusura bakma video izliyorsan. Merhaba dostum. Oo bir dakika, ben buna saygı duruşu yaparım kanka bak. Gerçekten gözüme girdin. Neden biliyor musun? Neden ben de bilmiyorum. Olav'dan güzel bir şekilde kaçıp bana güzel bir şekilde rekt atmayı başardığın için. Ha ben yeteneksiz bir oyuncu olduğum için seni böyle aşağı atacağım ama aşağı atlama izin vermedin. Demek ki yetenekli bir oyuncuyum, oley. Tamam kestim. Bugün birazcık enerjik olmama bakmayın arkadaşlar. Uyumadım. Uyumadığım halde ben böyle bazen enerjik olabiliyoruz. Olta spam falan ayıp kanka. Hop! Ses duydum. Bak ben o sesi kardeşim. Ben Molikan'ım. Duyabiliyorum bu sesleri. Gizli şeylerim var benim. Ne yaptın lan? Deli. O yaptığını ben de yapabilir miyim? Bak çok canım çekti. Sen yaptın. Ben de yapayım. Bakalım bu fight nereye kadar devam edecek. Bu arkadaş da sanırsam burada da bitti. Tık. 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 Lan oğlum ne kadar kolsuzum. Güzel oynuyor da. Bir tık benim de kolsuzluğum var. Tamam artık yok, kestim, güzel. Şu arkadaş niye bize vurmuyor veya neden bize oyun şey yapıyor anlamadım. İyi el çıktı lan. Ne alaka, ne yaptım? Salma ve satalım. Ne dersin? Bu arada ben ölüyorum ölüyorum sandım da canım 10 kalpmiş ya. Şu arkadaşa setleri atalım. Kapışalım. Kesinlikle takım falan değilim. Oğlum beni nereden kızım diye mi? PvP kötü. Olsun. Olsun be kanka. Bizim de hayatımız pek iyi değil. Aga be. Oğlum niye ayrı ayrı yazdık? Ben böyle neyse. Hadi. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Oltam mı yok? Al. Dur şuradaki Ender Pearl'ü alayım. Sonra izleyicilerim çok kızıyor. Tahta kılıç. Bir challenge denenir. Dur bakalım, dur dur. Challenge accepted. Ama ben bu adamı tahta kılıçla yani kaç tane vurmam gerekir ki? 5, 8,5. Hadi oynayalım, ne olacak ya. Öleceğim ama neyse diyor. Bak arkadaş PvP'si kötüymüş. Keserse de kessin. Canı sağ olsun. Let's go bakalım Emirhan'cım. Acaba kaç yüz tane vurmam lazım olacak ki seni keseyim. Bu arada PvP'm kötü diyen arkadaş da bayağı iyi oynuyor bana soracak olursanız arkadaşlar.
Dur bakayım, hatta bak bak odaklandım abi. Normalde odaklanmam bak. Gapple falan yedin herhalde sen kanka, niye ölmüyor? Ha, kılıcım. <laughs> Bak şimdi benim bir sözüm vardır kanka. Salacağım bu arkadaş oyunu bu arada. Nedense çok pis salasım geldi. Atlama aşağı, atlama aşağı, salacağım. Salacağım, dur. Dur. Hayır. Hayır, yapma işte bunu bana ya. Ama bir şey fark ettim, biz hala ismimizi söylemedik, o yüzden devam ediyoruz oynamaya. Evet, sanırsam ben bu video sonuna kadar arkadaşlar ismimi söylemedim hala ve ya da söyledim mi lan acaba? Bir şey diyeceğim, farkında olmadan söylediysem bu çok garip bir şey olur. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Söyledim mi? Söylemedim mi? Yani merak ediyorum. Kendi ismimi söyledim mi acaba lan? Lan bak gerçekten şimdi bir yandan düşününce de video uzuyor, tamam mı? Normalde mesela ben şu anda videoyu bitirmiştim ama şimdi bana girecek montaj, bunun yanında upload'tı, o da bu da. Ulan aslında var ya, bir anda söylesem ismi. Yok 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 yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz gerçekten bir challenge yaptım mı adam gibi yapmaya çalışırız. Ne zaman dersem gerçekten o zaman salacağım. Abi bu arkadaşı kesersek çok tatlı olur da itemlerine ihtiyacım var. O yüzden ne oluyor lan burada? Ayda. Yine tavuklu pilavlıya düştük burada ya. Şunu ya alamadım. Bak bu olta da 200 IQ'dur ha. Bir anda arkamızı dönüp lan oğlum ne oluyor? Bir dakika, ben nasıl bir tarikata düştüm arkadaşlar? Burada ne oluyor şu anda? Merhaba merhaba merhaba. Dost olalım mı? Dost olalım mı? Bak benim şöyle bir taktiğim var kanka. Dost yapıyorum bir anda. Sonra şöyle lava falan itiyorum. İttiriyorum biraz daha. Bu niye bana dalıyor lan? Oğlum bak orada diamond set var. Ben diamond setle kapışıyorum ve sen oltanı attın ya da kılıcını. Bir saniye, bizim buradan bir kurtulmamız şu arkadaşlar. Bunlar takım herhalde. Evet bunlar takım arkadaşlar. Biz takımları naked'la kesmeye çalışırız. Dur bakalım. Şunu bir Allah. Oğlum ne oluyor? Neden ben? Neden ben? Tamam kızım, tamam. Oğlum kaç takımsınız? Kaç takımsınız? Aa bak takmış bana kafayı manyaklar. Oğlum manyak mısınız? Manyaklar salın beni. Cidden takımlar bu arada. Oğlum ben var ya bu kadar YouTuber olduğumda bu kadar target yemiyorum. Disguise olduğumda Allah. Dokunma. Dokunma bana kardeşim, dokunma. Sosyal mesafe. Bir dakika dur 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 dur. Çözeceğiz çözeceğiz çözeceğiz. Oğlum bizim hiç mi yok bir şeyimiz? Chestplate'imiz, göğsümüz açıkta oyun oynuyoruz bir saattir ya. Ne canımız full ne... Aha. Vallahi yerde. Yerde bir tane az kullanım... Ölüyordum. Ölüyordum. Az kullanılmış. Oğlum söyleyemiyorum da. Bir şey soracağım. Sizin amacınız tam olarak ne şu anda? Allah. Neden ben? Mesela ben bir kül kedisi miyim? Neden ben? Tamam kızım anladım. Hadi bana erkeklik olsun diye birbirinizi öldürün. Ayda bu kötü bir pozisyon abi. Bu kötü bir pozisyon. Ben bunu bir filmde izlemiştim. Bak birazcık canımı rejenleyeceğim. İlk önce bu arkadaşı, sonra şu yay atan antilopu keseceğim. Ama dediğim gibi birazcık zamana ihtiyacımız var. Küçük küçük zombi sesleri falan duyuyorum. Allah üstüme doğru koşuyor. Yok mu şurada benim bir kullanabileceğim bir şey ya? Bir gapple maple abici.
Ya da böyle clean up falan, o da olur. Gel bakalım sen, gel bakayım. Şuradan itemleri de aldık. Bak takım yapıyorlar, takım yapıyorlar. Tamam tamam, dur dur dur. Bari sen bana vurma be kardeşim. Oğlum bir şey soracağım. Niye takımsınız lan? Sen bir düş. Tamam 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 tamam. Bayağı iyi, bayağı iyi. Şimdi kardeşim, benim isim eğer oysa ben seni bir şekilde keserim. Nasıl keserim biliyor musun? Böyle alırım kılıcı, ağzına yüzüne vururum. Siz şimdi takımsan bana artistik yapıyorsunuz değil mi? Ben de geliyorum lan, bekle beni. Bekle beni. <laughs> Ne oldu oğlum? Siz öyle Semih Winner'ı takım